Ankara Milletvekili Sayın Umut Akdoğan konuşacaklar. Buyurun Sayın Akdoğan.
yirmi bir sene önce özgürlükler diyerek göreve geldiniz. yirmi bir senedir özgürlüklerin düşmanı oldunuz. Pandemide, pandemi döneminde konserleri, festivalleri yasakladınız. Sebep koronavirüstü. Şimdi festivalleri ve konserleri yasaklıyorsunuz. Sebep gerici virüs. Biliniz ki konserleri ve festivalleri iptal ederek anayasanın bu altmış dördüncü maddesini çiğniyorsunuz. Denizli Büyükşehir Belediyesi, Mabel Matiz'in bir ödül töreninde yaptığı konuşmayı gerekçe gösteriyor ve konserini iptal ediyor. Süleymanpaşa Belediye Başkanınızı Melek Mosso konserini iptal etsin diye genel merkeze çağırıyor ifadesini alıyorsunuz. Daha Süleymanpaşa'ya dönmeden yaptığınız baskı sonucunda belediye başkanınız görevinden istifa ediyor. altmış birinci Uluslararası Bursa Festivali'nde Melike Şahin konserini iptal ediyorsunuz. Çünkü Melike Şahin şöyle söylemiş: Kız kardeşlerim, ödülümü dik gülüşlere ve ödediğiniz bedellere alıyor. Allah aşkınıza bunda ne var? Bu bir sanatçının konserinin iptal edilmesi için gerekçe midir? AK Parti Kocaeli Milletvekili, belki de şu anda fotoğraf çektiren milletvekillerin içinde bilmiyorum. AK Parti Kocaeli Milletvekili övünüyor. Bu ülkede insanlar Kürtçe müzik dinledikleri için zindanlara atıldı. AK Parti bunu değiştirdi diyor. Sonra Derince Belediyesi Aynur Doğan'ın konserini Kürtçe türkü söyleyecek diye iptal ediyor. Akıl sır alacak bir şey değil. Ve en son Bursa Belediyesi yine Hüseyin Turan'ın konserini iptal ediyor. Hüseyin Turan Bursa Belediyesi'ne ve sizin zihniyetinize şöyle diyor: Biz Pir Sultanların izinden gelen insanlarız. Onlar boyun eğmedi, biz de size boyun eğmeyiz. Bu da hepinize dert olsun. Sanata ve sanatçıya bakış açınızın kör olduğunu anlamıyorsunuz. Mesela İbrahim Tatlıses. İbrahim Tatlıses uçaktan da inmiyor, saraydan da çıkmıyor, değil mi? Ben İbrahim Tatlıses'i herhangi bir yerde görsem ceketimi ilikler, selam veririm. Çünkü bizden altı yüz tane var, ikinci bir İbrahim Tatlıses yok. Ancak bizden size doğru gelen ve dönüş hızı nedeniyle atmosferde kaybettiğiniz sanatçılar da var. Mesela Yavuz Bingöl. Konserine gide gide sekiz kişi gidiyor.
Bizdeyken sekiz yüz bin kişi gidiyordu. Metin Altıok'u, siz Nesimi Çimen'i, siz Hasret Gültekin'i, siz Muhlis Akarsu'yu anlayamadığınız için, sanata ve sanatçıya değer vermediğiniz için onlar yakılırken, mahkeme kararlarıyla Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde adalet yıkılırken buna karşı çıkmadınız. Ve Cumhurbaşkanı'nın yetkisiyle Sivas katliamı davası zaman aşımına uğradığında hayırlı olsun demeseydiniz bugün bu iddialarınız belki karşılık bulabilirdi. Ahmet Kaya'yı devrimciler yüksek sesle, ülkücüler kısık sesle dinliyordu ama dinliyordu. Bugün sanata ve sanatçıya yaptığınız muameleyle maalesef Ahmet Kaya'ya bin dokuz yüz doksan dokuzda Magazin Gazetecileri Derneği'nin ödül töreninde çatal bıçak fırlatanlarla aynı konuma düşüyorsunuz. Cahiller kendini aklar, kamiller özünü yoklar diyor Dertli Divani. Biraz özünüzü yoklamanızı rica ediyorum. Mahsuni Şerif yaşasaydı acaba size ne türküler yakardı? Ama yaktığı türkülerden size yine armağan olsun. Yuh yuh soyanlara, soyup doyup kaçanlara, insana kıyanlara, yuh nefsi.